Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Henüz ne yapacağımı e, düşünemedim. Birazcık yatağımı toplayacağım işte. Onlardan yapacağım. Şimdi kameraya ayarlayıp hemen yatağımı toplayacağım. Biraz da odamı toplayacağım. Tutucuyu alayım. Tamam. Toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Pardon arkadaşlar, göremediniz. İyi mi? Başlıyoruz. Burası bitti arkadaşlar. Hadi bakalım, sıra yatağımızda. Bir dakika. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, yatağımızı neredeyse topladım. Ya uyku arkadaşım da geldiğine göre evet, ben yatağımı topladım. Şimdi birazcık yerleri toplayacağım. Yerler çok dağınık. Özellikle yerler dağınık olduğu için biraz da yerleri toplayacağım. Dinleneceğim çok. Çünkü hızlı hızlı yaptığım için o kadar yoruldum ki yani tahmin edemiyorum ya. Ne kadar çok yorulduğumu tahmin bile edemezsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Yine bu çok lazım olacak. Evet, ters. Evet arkadaşlar, oraya bir tane bir şey asmam gerekti. Onu astım. Çantamı da toplayayım.
Arkadaşlar biraz masanın altındakileri topluyorum. Pek çıkamadım, masanın altındakileri topladım. Yerdeki onca şeyi topladım diyebiliriz. Heh, bunu toplamamışım. Bunu şu kenara kaldırabiliriz. Burası bomboş. Kafam gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bu kadar buraya. Bu buraya. Bu da bir tane stres topum patlamıştı. Ondan çıkan bir file. Bu fileyle stres topu yapabiliriz arkadaşlar. Yaparsak e, kanalımda görebilirsiniz. Ama henüz yapacağımızı sanmıyorum. Bu arada saçımın buklelerini gördünüz mü? Ayırt, ayırt edebildiniz mi? Bakın bukle bukle. Tamam. E, filemizi buraya koyabiliriz. Biraz biraz toplandı arkadaşlar. Yani biraz biraz. Az az toplanıyor. Azar azar. Sensin azar azar. Kim azar azar? Şarkı buldum arkadaşlar. İnanılmaz. Bu neymiş ya? Pijamalarımmış. Koymamışım. Kalmışlar, unutmuşlar. Vır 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 konuştum işte. <laughs> Bunu da iyice koydum. <laughs> Evet arkadaşlar. Burası galiba iyice toparlandı. Burası iyice toparlandı arkadaşlar. Hmm. Şimdi nereye gidelim? Hmm. Karar vermek için gezmeye çıkalım. Hmm. Karar vermek için gezmeye çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hmm. Bilemedim. Aa arkadaşlar, bu arada size bir şey göstereceğim. Odamda bekleyin beni. Mantar konumda asılı. Yine tutayım şuraya. Bakın arkadaşlar, bu resmi ben yaptım. Görüyor musunuz? Çok güzel olmamış mı? Evet arkadaşlar, buradaki yazıları ben yazdım da denilebilir yani.
Oo ya, bu niye bu kadar tatlı bir şey? Ay, bu çok tatlı arkadaşlar. Gözükmüyormuş. Arkadaşlar kesinlikle görmek isteyeceksiniz. O kadar güzel bir şey ki. Arkadaşlar çok tatlı. Yamamış. Moş moş moş. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ama her tarafı delik deşik arkadaşlar. Delik deşik olmuş çiller gibi. Hatta çilliydi bu. Evet arkadaşlar, ben bunu asıp geleceğim. Siz şurada beni görebilirsiniz. Herhalde. Tabii siz iğneye dokunurken dikkat edin arkadaşlar. İğne biraz tehlikeli. Elinizi kesebilir. Siz bunun için büyüklerinizden yardım isteyin. Ben biraz büyüğüm. Ve annem izin verdiği için bunu ben yaptım. Ama siz annenizin yanında yaparsanız daha iyi olur. Arkadaşlar bu arada dünkü videoda gösterdiğim o ıslak kinetik kum var ya, ıslak kinetik kum çok kötü. Gösteremiyorum şu anda, o kadar kötü ki. Affedersiniz, kulağımı kaşıdım. Çok kaşınmıştı. Biraz ayıp oldu, kusura bakmayın. Ya çok ıslak. Islak oldu arkadaşlar o. O kadar ıslak oldu ki inanılmaz derecede ıslak yani. Şu anda çok kötü durumda. Onu biraz kapağı açık bekletiyorum. Orada bekliyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Bilemedim. Hmm. Düşünelim, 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 düşünelim. Düşünmeyi sevdim arkadaşlar ben. Hmm, ne yapalım? Evet, mutfağa gidelim. Bir anlığına düşünemedim arkadaşlar. Ben de fikirler hiç bitmez ama düşünemedim yani. Affedersiniz. Hmm. Şimdi mutfakta ne yapabiliriz? Hmm. Mutfakta çoğunluğu yemek var yani. Mutfakta ne yapabiliriz bilmiyorum. Kamera, mutfakta ne yapacağımızı pek, pek düşünemedim. Çünkü pek de bir şey yapılmaz yani mutfakta arkadaşlar. Bu yüzden Arkadaşlar bakın. Hindistan cevizi kestiğimiz videodan kalan Hindistan cevizi kabuğu buradaymış. Duruyormuş. İçinde bir şey varmış. Ne olduğunu bilmiyormuşum. Ay, içindeki amma da güzel kokuyormuş ya. Neymiş böyle güzel kokuyor? Ha, tarçınmış. İçindeki taş böyle çabuk tarçınmış. O çok güzel kokuyormuş. Ya da saçım böyle daha güzel arkadaşlar, değil mi? Bunu da ben annem için böyle anneler günü hediyesi yapmıştım. Bakın burada bir şey yazmıyor. Basit yazılar. Ama burada ise bu çok güzel desenler var. Hatta burada Hazal ve Duru yazıyor. Hazal ile Duru mutfakta kalmış. Burada da benim çizdiğim resimler var. Sevgili arkadaşım Dilşat'ın benim için çizdiği bu resim burada. Flora. Winx'leri biliyor musunuz? İşte bu Winx'lerden Flora. Çiçek perisi olan Flora. Bilmiyorsanız bakabilirsiniz. Winx yazarsanız ya da seslenirseniz çıkar. Ha, bu Flora'ymış. Diğerini göstermeyeceğim. Diğeri biraz kötü olmuş. Hı. Tamam, mutfakta işimiz bu kadar olsun. Arkadaşlar bence biz eve gezelim. Ev turu yapalım. Aklıma çünkü bir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Karanlık bir odadayım şu anda. Oyalanırım. Oyalanırım diye bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ha arkadaşlar size göstereceğim bir şey var. Siz şurada oturun. Bakın kinetik kumlu slime burada bir tane kinetik kumlu slime var arkadaşlar burada. Kabına biraz yapışmış gibi duruyor ama hiç yapışmıyor. Pofuduk pofuduk sesler çıkıyor. Biraz sert kopuyor ama yeterince uzuyor. Ve arkadaşlar açacağım sizin için. Sırf sizin için açıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Ağ gibi, örümcek ağı gibi. Görüyor musunuz ya? Örümcek ağı gibi resmen. Örümcek ağı gibi. Tıraş köpüğü olmadığı için pek çıtırdamıyor. Ama yine de güzel bir slime yani. Çöplüğü hak etmiyor. Çöplük slime videosu gelirse bunu atmam. Kesinlikle bunu saklayacağım. Bunu sıvılaştıracağım. Stres topunun içine koyabilirim aslında bunu. Hayır hayır, stres topu yapma amacımız slime'ın ıslak olmasıdır arkadaşlar, değil mi?
Burada da bir fil var arkadaşlar. Bakın burada atı, şurada Atatürk var. Bir de küçük kız var. Kapıdan görüyor musunuz bilmiyorum ama bir tane kız, bir de Atatürk var. Şurada Atatürk ve bir tane kız var. Gördüğünüz gibi şurada bakın. Dolabın <laughs> üstünde. Parmağımı gösteremiyorum nedense. İşte şurada. Parmağımın olduğu yerlerde biraz bir şey. Bakın. Parmağımın burada olduğu yerlerde resimler var. Size şimdi o resimleri göstereyim mi? Evet, evet göstereyim ben size. Hmm. Evet arkadaşlar, benim yaptığım resimlerle. Hmm. İşte bu da benim yaptığım güzel resimlerden biri. Bakın çok güzel bir kız olmamış mı? Görüyor musunuz imzam, hediye paketi. Çok güzel olmuş. Bayıldım ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.